Kıyamet alametleri, dünyanın sonuna yaklaşıldığını haber veren, insanlığı uyaran ilahi işaretlerdir. Amaç korkutmak değil, uyanmak, ibret almak ve yönelmektir. O saat mutlaka gelecektir, fakat ben onu gizliyorum. Taha Suresi on beş. Küçük kıyamet alametleri uzun bir zamana yayılmıştır. Birçoğu gerçekleşmiş veya gerçekleşmeye devam etmektedir. Dini ve ahlaki bozulma, emanete ihanetinin artması, yalanın normalleşmesi, zinanın ve faizin yayılması. Helal haram hassasiyetinin kaybolması. İnsanlara öyle bir zaman gelecek ki kişi helalden mi haramdan mı kazandığını aldırmayacak. Buhari. Toplumsal alametler, anne babaya isyan, komşuluk bağlarının kopması. Bilgi ve cehalet, ilmin kalkması, cahilliğin artması, ehli olmayanların söz sahibi olması. Doğal ve sosyal dengesizlikler, depremlerin artması, zamanın bereketinin kalkması, cinayetlerin ve savaşların artması. Maddi refah ama ruh çöküş, binaların yükselmesi, gösteriş ve lüksün artması. Çıplak, yalın ayak çobanların bina yapmada yarıştığını görürsün. Büyük kıyamet alametleri peşpeşe ve kısa sürede gerçekleşir. Başladı mı artık dönüş yoktur. Mehdi'nin çıkışı, zulmün arttığı dönemde adalette hükmeder. Deccal'in çıkışı, en büyük fitne, ilahlık iddiasında bulunur. Hazreti İsa'nın yeryüzüne inişi, Deccal'i öldürür, adaleti tesis eder. Yecüc ve Mecüc, yeryüzünde büyük bozgunculuk yaparlar. Duman, Dabbetül Arz ve güneşin batıdan doğması. Tövbe kapısı kapanır, iman artık fayda vermez. Üç büyük yer çökmesi ve Yemen'den çıkan büyük ateş insanları mahşer yerine sürer. Son mesaj. İslam'a göre kıyametin ne zaman kopacağı değil, bizim ona ne kadar hazır olduğumuz önemlidir. Videomuzu beğenmeyi unutmayınız.